Yepyeni bir Antüral videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Ee, direkt geçelim ilk maça. Bu atıcının ben nerf yiyeceğini söylemiştim. Çünkü öyle yazıyordu bu Stats Royale'de falan ama sonrasında vazgeçilmiş. Atıcı bir nerf yememiş. Yani eski eski gücünde hala. O yüzden bayağı güçlü. Ee, bu destenin hala iş yapacağını düşünüyorum. Hatta eminim yani. Tabi destede balıkçının olması bizim için iyi bir durum değil ama neyse bakacağız. <clears throat> Avcımı öldürmeyin lan orada. Evet, avcı öldü. Adam bu üç slasher destesi var, bir de P K destesi var bu tarz ama. Tamam, oraya çok bir şey yapmayacağım. Belki bir alev topu pozisyonu verebilir sonrasında. Atıcıyla çıkalım şöyle. Bir atak yapacak mısın oradan? Çok güzel. Şöyle alev topumuzu atalım ona. Sonrasında başımıza bela olmasın o. Abi şövalyeyi nasıl gördün önde yarasalar varken canım kardeşim ya. Tamam, atıcımız bırakırsa eğer iki tane vurur. Bırakır mı acaba? <clears throat> Yani bırakma. Siktir bakalım, bir iskelet, iskeletlerle tuttu. Balıkçı o, o ruhu çekersin sen. Sende o salaklık var, dur. <clears throat> Tamam. Şimdi arkadan çıkalım abi kraliyet deviyle. Zaten adamın direkt kraliyet devini doğrudan tutabileceği çok iyi kartları yok galiba. Atıcıyla çıkalım şimdilik. Biraz kart toplayacağız. Zaten kraliyet devi destesinin olayı bu. Şunu, şunu sürekli dikmesi çok rahatsız ediyor yani. Rakibi böyle psikolojik olarak etkiliyor. Atalım iskeletleri, ondan sonra bir atak başlatalım. <clears throat> Yarasalara tek cevabımız avcı. O yüzden onu biraz dikkatli kullanmamız gerekiyor. Gece cadısını bu taraftan atması iyi oldu. Tamam, gerek bile kalmadı. O elektro ruhum ölmez herhalde diye tahmin ediyorum. Oğlum avcımı öldürmeyin ya. Avcı bir tane daha vursan ölmezsin. Heh, çok güzel, tamam. Çok güzel. Çıkalım. üç taca gidin. üç taca, üç taca, üç taç. Tamam. Her şeyi ne buluyorsak atalım abi. Başlayalım. Hayret, balıkçımız önden gitti. Subhanallah. Alev topu iyi ki atmamışım onlara. Arkadan çıkalım. İkincide üç taca gideceğim. Ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel. Böyle, sen böyle bir oyuncu değilsin ya. Benden bir taç alırsan ben affedemem seni. Tamam. Hmm. Biraz hızlı çıkmam gerekiyor çünkü. Tamam. O, o taraftan umarım bir atak yapar. İşte salak oyuncuyu gözünden tanırım. Hatta ona orayı bile vermek istemiyorum. Hani alamasın.
<clears throat> Çok güzel. üç tacımızı da çektik bir taş bile vermeden. Şöyle rakibi tebrik edelim. Pardon. Hep yanlış emoji görüyor musun? İyi oyundu diyelim şöyle. Tamam. Tamam. Daha yeni çekmeye başladım videoya. O yüzden böyle moralim, keyfim yerinde. Daha hiç maç vermedim video çekmek için. Şimdi buradan bir efsanevi vuracağıma da eminim. Evet. Videoyu şöyle şenlendireyim efsane. Tamam, ikinci maçımıza geçelim. Ne zaman bunu desem olmuyor. Böyle efsanevi çıkmayacağına eminim desem çıkabilir aslında da. Geldi am. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Bir tomruk atalım, destemiz dönsün şöyle. <clears throat> Hmm. Arkadan avcıyla çıkalım. Yapma be. O, o kaleyi göremez o mızraklılar. Güzel. Geber geber. Amına koydum kızı. Fay. Geber geber hadi. Çok yaşadım ben. Yani boktan bir atakla bu kadar hasar verme. Gücüme gidiyor ya. Bir de bu aptal rakibe karşı. Şimdi zaten soldan çok hasar yedik. Sağdan bir iksir bile olsun harcamayacağım. Ben bir atağa hazırlanayım. Çıkalım. Aynı tarafa oynamayacağım. Belki kıvılcım falan vardır. Bize, bizdeyken iş yapmayan kart bundayken yapar falan. Sonra ben üzülüyorum. Evet. Hmm. Tamam. O fişekçiyi bu şekilde öldürürüz. Orası bir şey. Tövbe estağfurullah. Bak avcı güzel çalışıyor orada. Evet evet tamam, avcı iyi ya. Avcı bayağı kaliteli bir kart. İskeletleri atmadık ama balıkçı umarım çekebilir. Şöyle bir cevabımız olsun. Böyle alev topu neyse. Ben atamadığım için bir şey de diyemiyorum şimdi. Yo yo. Gelip ana kulede şimdi patlarsın falan, başıma bela açma. Abi bunu işlat çekeceğim ya. Evet evet buna bunu işlat çekeceğim. Avcı hadi lan. Gebert lan artık. Tamam. Bir, bir taç zaten salacağım arkadaşlar buna karşı. Ee, bir üç taç çekeceğim bunu. O yüzden arkadan çıkayım. Hmm. Şöyle yapalım. Tamam gel böyle.
Yalnız uzatmalara kalırsak üç taç çekemeyiz. Bu olmadı bu. Bak şimdi biraz sıkıntıdayız yalnız. Bu hiç iyi bir durum değil. Sağdan yalandan kart atıyor da sol taraftan asıl atak yapacak. Şöyle bir, bir yandan biz çıkalım ata. Balıkçısını harcasa aslında. <clears throat> Balıkçı atacak oradan. Tamam, iskeletlerle güzel balıkçıyı sikerledik de bizim balıkçı da mı sikerlendi oradan? Çek artık şunu. Tamam. Bu taraftan çıkalım. İyi kart topladım burada. Bir şey atamasın. Avcı işini yap. Çok güzel. Balıkçı çek onu. Tamam, diğeri çeksin bari hadi. Abi hala bir atak tutturamadık. <clears throat> Tamam tamam ben aldım. Ben aldım. Ondan çok daha iyiyim zaten. Belliydi. Şöyle bir üçlü minyonlar atabilir orayı savunmak için. Tamam atmadı. Ne oldu lan lavuk? Belli değil mi? Niye oynuyorsunuz oğlum? Oyun sonuna kadar neden oynuyorsunuz? Zaten alacağım belliydi. <sighs> Evet evet neyse güzel aldık. Direkt geçelim diğer maçımıza. Bu Türk lan. Trabzonlu. Oynayacak mı? Oynayacak tabii. Zaten şu an lig çok yüksek olmadığı için normal maç salınmaması. Ağacı bir tane yeme o. Böyle Valkyrie gibi bir karttan bir tane yeme. Bak gittik biz onun evrimini mal gibi aldık. Hiç hoş olmadı. A ananın... Ne? Avcı bir an öne geçti zannettim ya. Önde aslında ama bir arkaya bir öne geçip o kendini ayarladı. Tamam çok güzel. Tamam. Bir tane daha vur gönlümü al. Tamam çok güzel. Yandaki nasıl nasıl toksik adam ya. Şuna bakın. Bir tane vuracak mı? Yok tamam. Ana kuleyi açarsa açsın. Zaten oynadığımız deste şey Kraliyet Devi e, destesi. Balıkçıyla çıkalım arka. Adam neden acaba ana kuleyi açmadı? Çok merak ettim. Balıkçısı var mı acaba? Şöyle biraz oyalanıyorum ama. Ulan bizim balıkçı onu kaleye çekecek. Avcıyı keşke ona göre atsaydık. Çek çek gel. Daha iyi böyle daha yakınlaşıp tecavüz etsin diye çekiyorsun da. Allah'tan ikinciyi vuramadı. O nasıl oklar atmak oğlum? Videoyu rezil etmeyin ya. Tamam güzel. Tamam. Bu üfürükçüden hasar almayayım hiç. Hmm. Bunda havadan bir bunun havadan bir kartı yok değil mi? Şöyle yapalım. Ah be, silahşörü birazcık daha yakın atsa çok tatlı olmaz mıydı? İşte bu hiç hoş olmadı. Neyse, kraliyet devimizin evrimli olması orada iş yapıyor. Bir tane daha vur. Niye vurmadım mesela orada? Neyse. En azından vuracağını da vurdu biraz. Silahşörden hasar almayacağız. Çok güzel, tamam. Abi yandaki adam çok toksik ya. Karşıdaki de Türk oyuncu, yapmayın oğlum.
Bu arada arkadaşlar bazen görüyorum benim sinirli olduğum videoların altına yazıyorsunuz şey. Papatya çayı çok iyi gelir bilmem ne falan. Bak bunlar hurafe. Gerçekten hiç böyle ben denedim çünkü bunu. iki üç gün falan denedim. Hani böyle e, insanlar şey zaman içeceksin işte nonoş gibi olacaksın, hiçbir şeye kızmayacaksın falan filan, böyle bir şey yok. Hani neredeyse hiçbir işe yarıyor. Ya yarıyor da çok az yani, böyle anlatamıyorum. Sanki şey gibi işte. Daha kendini zinde hissediyorsun. Uykunu daha iyi almış kadar oluyorsun yani. Daha önemli bir şey yok. Adam maçı saldı. Direkt şöyle bitirelim. Çok erken saldı aslında maçı ama abi yandaki adama bak. Acayip toksik bir tip ya. Bu emojiyi yandakine atıyorum. Şu yandaki ağlamayı atanı. Rakibe, rakibi neden kışkırtıyorsunuz oğlum? Belki de adam dayanamadı artık. Bu yandaki o kadar psikolojik baskı yaptı ki adama. Belki de o yüzden maçı saldı herif ya. Evet. Bir maç daha atalım. Kaç maç attık videoda? iki mi üç mü? Bu üçüncü galiba değil mi? Tamam. Şimdi Kraliyet Devi ile direkt çıkalım mı çıkmayalım mı? Biraz destesini mi anlasak? Neyse. Abi şu yandaki herif çok... Ya dur bakayım, şey bekliyorum. Yandakiyle bunlar böyle kendi aralarında bir şeyler atsa. Adam da kışkırıp buna bir şeyler atsa mesela. Çok hoş olmaz mıydı? Ama olmayacak sanırım öyle bir durum. Ya bu şey destesi binici oynuyor. Ee, Tesla'da binici destesi oynuyor işte. Fişekçisi evrimli. Gittin illa avcıma bir tane vurdun değil mi? Buna koyun peşmergesi seni. Bizim avcıdaki yavaşlığa bak, subhanallah ya. Hadi ikinciyi vurdurmazsın. Heh. Aferin. Balıkçının önüne bir şey atmazsak belki bir savunma yapmaz. Ona çok ellemeyelim biz. Şöyle kraliyet deviyle bir çıkayım abi. Bırakmadım balıkçıyı ha. Buna üç taç çekeceğim arkadaşlar. Sırf bu balıkçıyı bırakmadığı için. Bir taç falan salıp buna üç taç çekeceğim. Bakalım. Bakalım. Şu evrimsiz de olsa kaleye en azından hasar veriyoruz. Şimdi sol taraftan bir binici atağa gelecek. Eminim. Ona göre şöyle atıcımı bıraktım. At oğlum bini. Artık atmaz tabii. Neyse ya. Zaten sağ taraftan ortadan atacaktım. Balıkçıya o kadar güvenmedim ki. Dedim gider şeyi çeker bu sefer bu. Ee, söyleyin şunun adını ya. Şövalyeyi çeker dedim. O kadar güvenmiyorum. Abi nasıl ya? Yarısı gidip yarısı nasıl ölmüyor abi? Saçmalamayın lan. Şu oyunu adam gibi yapın. Fişekçi atacak. E fişekçi evrimsiz mi? Oradan bir binici hata gelebilir.
Tamam. O binicinin hiç vurmaması lazım. Bizim balıkçı bu kadar hızlı çekerse. Evet. Yani latife ediyorum. Yavaş çektiği için söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi şuradan yetiş artık. Yetiş, kafir öne geçecek. Yetiş. Bu Allah kahretmesin, geçti de. Böyle salak bir oyuncu ikinciye yetiştirdi ya. Balıkçıya vur. Balıkçıya vur. İşe yaramayan kartımı vurmayıp neden işe yarayanı vuruyorsun lan? Tamam. Oradan hasar almayacağız. Bunu büyük ihtimalle arkadaşlar üç x'te yakalarız da alev topunu e, Tesla'ya kullanmamız gerekiyor. Tamam. Fişekçiye bir tane vurursan çok mutlu olurum. Olmayayım değil mi? Ne gerek var? Tamam. Oradan vurmaz. Tamam. Gel şimdi. Çok güzel. Tamam. Şöyle yapalım. Hiçbir şey yapamam. Neyi deniyorsun oğlum? Sağ kaleyi mi alayım şimdi bırakayım? Ne istiyorsun? Tamam, sağ kaleyi alalım. Buna biraz eziyet edeceğim arkadaşlar. Bilerek. Gerçi yok. Şuradan atıcı çıkalım biz. Balıkçı aferin lan. Gözlerimi yaşarttın. Gel şöyle bir alev topunu hepsini orada kilitleriz. Tamam, çok güzel bir savunma. Hiçbir sıkıntımız yok. Hatta arkadan çıkacağım, garanti olsun. <clears throat> Gel böyle sen. <clears throat> Vurma vurma. Vurabilecek kadar güçlü bir kart değilsin. İki fişekçiyi de aynı anda öldüreceğiz gibi. Evet. Tamam, şöyle biraz hızlı çevirmek lazım artık. <clears throat> O Tesla'ya değiyor mu? Değiyor, tamam. Değiyor da bizim kraliyet devini gibi atmışlar orada ya. Şuradan bir çıkalım, oradan bir binici hata gelecek. Tamam. Adam salmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Alamadık orayı ama en azından buna bir eziyet olmuştur. Evet. Keşke sağ tarafa alsaydık. O zaman daha güzel olurdu. Denedim en azından. Adama fırsat verdim. Yense yenebilirdi. Gerçi o fırsatı vermedim aslında. O benim kalenin canını çok azaltsa direkt tomruğu veya alev topunu koyuverirdim kalesine de. Neyse. Şuradan on iki bin altın. Bu mu yani? Ödül bu mu? on iki bin altın. Peki. Neyse arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yani bu desteği şunun yerine, avcının yerine anka kuşu koyarak da oynayabiliyorsunuz genel olarak. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.